7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 96 Cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Tutku Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 96 A4 kağıdı ve cetvel kullanarak kağıttan bir uçak tasarlayınız. Bunun için aşağıdaki basamaklardan faydalanabilirsiniz. Kağıdın 3'te 2'sini hesapladıktan sonra işaretli yerlerinden önce sol, sonra da sağ tarafından kağıdı şekil 1'deki gibi kıvırınız ve sonra tekrar açınız. Kağıdınızda X izi oluşacaktır. X'in birleştiği noktayı işaretleyiniz. Bu, kağıdı katlarken size yol gösterici olacaktır. Bir önceki adımda işaretlediğiniz noktaya denk gelecek şekilde önce sol sonra sağ kenarlardan kağıdı şekil 3'teki gibi katlayınız. Ortada kalan kısmı içe doğru şekil 4'teki gibi katlayınız. Katlı yerlerin eşit olmasına dikkat ediniz. Sonra tepedeki köşeleri tam merkezde buluşacak şekilde şekil 5'teki gibi katlayınız. Kağıt uçağınızı çeviriniz ve sol tarafı sağ tarafa doğru şekil 7'deki gibi ikiye katlayınız. Şekil 8'de gördüğünüz işaretli yerlerden kağıdın iki tarafını da katlayarak kanatları oluşturunuz. Uçağınızın yapısını inceleyiniz. Uçağınızı uçurarak gittiği mesafeyi ölçünüz. Sınıfınızda bir yarışma düzenleyerek en uzağa giden uçağı belirleyiniz. Siz de kendi yetenek ve bilgilerinizi kullanarak, ayrıca kitabınızın 12-18 sayfaları arasındaki fen, mühendislik ve girişimcilik uygulamaları bölümünde yer alan yönlendirmelerden yararlanarak hava veya su direncinin etkisini azaltmaya yönelik bir araç tasarlayınız. Tasarımınızı yıl sonunda bilim şenliğinde sergileyiniz. Cevap: bu tasarımı yeteneğinize göre kendiniz tasarlamalısınız. 7. Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 96 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.